Merhaba arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Kripto Coin Çarşısı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar, haftalık kapanışa saatler kaldı. Peki neler oldu piyasamızda? Haftalık kapanış nasıl olabilir? Daha fazlasını hep beraber grafikleri analiz ederek inceleyelim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız kanalımıza destek olmuş olursunuz. Bunun için de sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve Bitcoin'den önce dominansa bakalım arkadaşlar. Dominansta yine küçük çaplı yukarı bir yükseliş var arkadaşlar. Ee, kırk altı otuz sekiz bandındayız. yüzde sıfır nokta on altı on yedi gibi bir yukarı yönlü hareket var. Peki Total ikide var mı bir şey? Arkadaşlar Total ikide de yine aynı pozisyon, aynı. Değişiklik yok. Vatandaş bekliyor. Beklemede. Giriş çıkış fazla yok. Evet. Bitcoin'e gelelim arkadaşlar. Bitcoin'de an itibariyle yine sabahki yayınlarımızdan farklı bir şey yok arkadaşlar. otuz bir bin altı yüz bandında seyrediyoruz. Peki geri çekilme durumları olur mu arkadaşlar? Bekliyoruz. Yani kapanışı eğer arkadaşlar kapanışı otuz bir binin üzerinde yaparsak yukarı yönlü bir ümit doğacaktır diye düşünüyorum. Peki geri çekilirsek zaten bu senaryoları hep konuştuk, kötü senaryoları, değil mi? Ee, an itibariyle de pozisyonları burada destek dirençlerimiz var arkadaşlar. En kötü desteğimiz burası. Burada iğnelede çıktı. Nedir burası? Arkadaşlar yirmi sekiz bin desteği. Evet, yirmi sekiz bin desteğinden sonra hiç iğneledikten sonra geri çekildi ve devam etti. Günlerdir de otuz bir doların otuz bir bin doların altına sarkmamaya çalışıyor arkadaşlar. Küçük bir iğnelese de hemen geri toparlıyor. Bu da e, yükselebileceğinin işareti anlamına geliyor. Evet, buraları bir silelim arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini bir kaldıralım ve anlık grafiğine bakalım. Bir de bulut indikatörümüzden şöyle bir bakalım ne yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Bitcoin an itibariyle anlık olarak diyorum yalnız bir yükseliş çabasına giriyor. Ama yükseliyor demiyorum arkadaşlar, çabasına giriyor. Bunu ne destekliyor? Aşağıdan R S I, yukarıdan bulut indikatörü. Ama tabii ki o dakikalık day trade'ler içinde. Bu orta ve uzun vade için bakacağımız grafiklere bakıyoruz. Evet. Burada R S I indikatörümüz yukarı yönlü hareketine başlamış görünüyor. Hala küçük çaplı bir satışların olduğunu da görüyoruz burada. Yukarı yönlü hareketimizde otuz iki otuz iki bin beş yüz bandı bu gece eğer haftalık kapanışı yaparsak dediğim gibi yukarı yönlü bir momentum olabilir arkadaşlar. Ki piyasaya gelecek kötü haberler, olumsuz haberler tekrar Bitcoin'in yönünü aşağıya doğru çevirebilir. Bu da doğru orantıda diğer altcoin'lerin de düşmesine neden olur. Ama nispeten piyasamız bugün yatayda arkadaşlar. Sanki böyle patlama öncesi bir sessizliğe hakim gibiler. Bir tarafa hep yaylar gerildi. Her tarafta arkadaşlar. Bitcoin'de yaylar gerildi, altcoin'lerde yaylar gerildi. Bekliyoruz. Yani bir tarafa yön patlayacak. Öyle bir güzel olacak ki eğer yukarı olursa arkadaşlar çok büyük rallilerle karşılaşabiliriz. Ama geri çekilme olursa da tabii ki geri yüzde on beş yirmilik bir geri çekilme altcoin'lerde olabilir. Ama dediğim gibi rally başlarsa bu elli de olur, altmış da olur, kırk da olur. Az önce mesela e, herkese açık yorumlarda yazdığım bir tane altcoin'imiz var. Birkaç videodan beri veriyorum. Onda bugün rally var arkadaşlar. Şu anda yüzde kırkın üzerinde bir yükselişi var. Ona zaten geleceğiz. Evet, Bitcoin için diyebileceğim bu arkadaşlar. Bitcoin'i bekleyip göreceğiz. Yani e, hatta satışlar da gelmedi henüz. Kilitlerin açılıp açılmadığı bir haberlerde de çıkmadı. Ertelenmiş de olabilir ya da açıldı, satış olmamış olabilir. Ve balinaların masada olduğu küçük çapta alışlarında devam ettiğini söyleyebiliriz. Nereden söylüyoruz arkadaşlar? on beş dakikalık grafiğine baktığımızda şurada küçük çaplı bir alışların mevcut olduğunu görüyoruz. Bunu stokastik R S I indikatörümüzde destekliyor. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da da yukarı yönlü yüzde küçük çaplı sıfır nokta kırklık ellilik bir yukarı yönlü hareket var ama bol yine de satış var. Evet, Ethereum alımları var arkadaşlar. bin dokuz yüz dolar şu anda fiyatımız. bin dokuz yüz doların altına düşmediği sürece bin, e, bin sekiz yüz, bin yedi yüz bunlar sorun. Ama bin dokuz yüz altına düşmediği sürece iki bine her an atabilecek durumda kendini. Peki hocam, Ethereum düşüyor mu? Düşen trend kırıldı mı? Arkadaşlar bekleyip göreceğiz. Şu anda bir düşen trend kırılıyor gibi bir hava var ama e, bunu da bekleyip görmek lazım. Şurada satışlar peşini bırakmıyor arkadaşlar. Büyük bir satış var. E, an itibariyle bin dokuz yüz dolar seviyelerinde. Genelde piyasa hareketlerini, piyasa fiyatlarını şöyle hep beraber yoklamış olalım bugün arkadaşlar. Evet, ilk altcoin C H R. Arkadaşlar bakınız C H R.
on beş dakikalık grafiği bu. Açalım bulut indikatörümüzü. Açtık. Hop. Ichimoku Kinko'yu. Ay maşallah maşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani bize bunlarla gelsin bu altcoin'ler. Böyle gelsin, canımızı yesin. Evet, yüzde otuz dokuz, yüzde kırk bir arası güzel bir rallisi var bunun. Evet, sabahki yayınımda da demiştim. Bu her an bir şey yapabilir. Bakınız, yapacağını yapıyor. Daha yukarı yönlü hareketi var gibi duruyor arkadaşlar. Bu e, C H R tokeni, altcoin'i yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Çünkü e, bir önceki iki gün önce sıfır nokta otuz üç dolarlara kadar çıktı. Oradan sıfır nokta yirmi dolarlara çekmişti. Bugün de tekrar sıfır nokta yirmi yedi dolarlara kadar geri toparladı kendini arkadaşlar. Ve güzel bir hareket yaptı bence. Yani e, sabahki yayınımı dinleyenler, önceki bir önceki yayınımı dinleyenler eğer bunu almış olsalardı işte güzel bir kar realizasyonu yapmış olurlardı bugün. Ki alan arkadaşlara da bol şans diliyorum, bol kazançlar diliyorum. E, güle güle harcasınlar diyorum. Arkadaşlar bunun için daha fazla bir şey anlatmama gerek yok. Grafik kendini gösteriyor. Ee, an itibariyle yüzde kırk civarında bir yukarı yönlü rallisi var. Bunun rallisi yüzde elli de olabilir, yüzde seksen de olabilir. Bunu gözünüzden biraz takip edebilirsiniz. Çünkü biraz geri çekilmelerin ardından tekrar yukarı toparlayabilir kendini. Tabii ki Bitcoin'de ani bir geri çekilme hareketi olmazsa arkadaşlar. Biliyorsunuz bütün altcoin'lerin Bitcoin hareketine bağlı. Yani Bitcoin şöyle düşmesin, küçük yüzde birlik bir yeşil yaksın arkadaşlar. Bazı altcoin'ler patlayacak durumda hazır. Yeter ki geri çekilmesin. Bitcoin'in böyle geri çekilmesi onları böyle sıkıyor ve geriyor arkadaşlar. Bitcoin yüzde bir, yüzde iki yapsa öyle altcoin'ler var ki yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli potansiyel yapabilecek şekilde yukarı doğru momentum yapacak şekilde bekliyorlar arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Chiliz diyelim arkadaşlar. Chiliz. Chiliz'de de hala bir kırmızı hakim, bir yukarı atamadı kendini, gitti. Evet. Her ne kadar böyle küçük çaplı yukarı yönlü hareketler olsa da anında satışı yiyor ve geri dönüyor. Fiyat fiyatımız da sıfır nokta yirmi üç dolar civarında Chiliz'in. E, Chiliz'de beklenen bir pozisyon yok arkadaşlar şimdilik. Bekleyeceğiz. Matic'e bakalım. Matic. Kısa kısa geçelim. Oldukça fazla altcoin'lere bakalım arkadaşlar. Bir on on beş tane altcoin'in kısa kısa fiyat analizine şöyle bakalım. Nereye gitmiş, ne yapmış. Evet, yüzde birin üzerinde bir Matic'te yükseliş var. Matic'te e, güzel düşüş trendi kırıldı. Ha hocam, Matic, Matic sen olsan ne yaparsın? Arkadaşlar ben Matic'i buradan alırım. Çünkü yukarıdan aşağıya gelen bir düşüş trendini kırmış durumda.
Evet, yani e, her an yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Bunu R S I indikatörümüze destekliyor. Nasıl Bitcoin'de ters bir durum olmayacaksa Matic'ten yukarı yönlü hareket olabilir. Fiyatı sıfır nokta seksen bir dolar seviyelerinde, bir küsür dolardan buraya gelmiş durumda. Alabilirim arkadaşlar ben bunu. Hatta sepet yapsam bunlardan bazılarını sepetime katabilirim. Matic'ten sonra Ref diyelim arkadaşlar. Ref'te devam yukarı yönlü hareket. yüzde üç buçukluk bir hareket var. An itibariyle sıfır nokta sıfır on üç dolar seviyelerinde. Evet. Ref'in de durumu gayet güzel gidiyor. Şu anda e, biliyorsunuz Binance, e, Binance borsasında da listelendi bu. Ondan sonra da kendini toparlamaya başladı. Güzel hareketler yapıyor arkadaşlar. Tabii ki e, gidiş gelişler olacaktır. Yani satış yiyecektir, geri çekilecektir, e, alış olacaktır, yukarı yönlü hareketine başlayacaktır. Geneli böyledir piyasanın arkadaşlar. Bunu da buradan vurgulamak isterim. R V N'de biraz geri çekilme var arkadaşlar. Çünkü dünkü yaptığı rally'nin ardından tabii ki her rally yapan bir müddet geri çekiliyor arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun diye söylüyorum. Her rally yapan altcoin mutlaka biraz düzeltme yapacaktır. Ki bazen rally'nin yüzde onunu geri düzeltme yapabilir. An itibariyle sıfır nokta sıfır elli sekiz dolarların, dolar civarında R V N coin. Gelelim Doge'ye. Doge arkadaşlar her ne kadar üç tane yeşili olsa da dünkü Elon Musk'ın yaptığı paylaşımdan sonra oğlu için biriktirdiği Doge coin'lerde dese de fazla bir etkileyemedi. Bir yüzde on beş yaptırdı. Ne yaptı? Peşinden satışları yedi arkadaşlar. Satış yedikten sonra da yine de yine de on sekiz dolarlara merdiveni diredi arkadaşlar. Orada bekliyor. Dedim ya, Doge için sıfır on sekiz sıfır on altı dolar seviyeler var. Doge e, yatırımcıları Doge'nin biraz daha bence geri çekilmesini bekleyecekler. Ondan sonra saldırabilirler. Onu da bu yatırım tavsiyesi olmadan bunu söylemek isterim. Geri çekilmesi neresi olur hocam dediği zaman en son dediğim gibi bütün videolarımda da söyledim. Benim beklentim sıfır on altı dolar. Orayı görmeden yukarı tepki yönünde büyük bir artış bekleme pozisyonu yok gibi geliyor bana. Ha olur. Elon Musk yine bir iki tweet atar. Peş peşe bir şeyler yaparsa o zaman bir gün yirmilik yirmi beşlik bir yükseliş tekrar yaşanabilir Doge'de. Doge için diyebileceğim bu. Ama şu an itibariyle daha önce de beklediğimiz de, e, yıl sonu bir dolar tahminleri de rafa kalkmış oldu arkadaşlar. Çünkü onun için öncelikle sıfır yirmi dolara geçip sıfır yirmi sekiz dolar direnci var. Ardından otuz otuz üç dolar kırk, çok ekmek var daha oraya kadar. Önce bir kırkı devirmemiz lazım arkadaşlar. Ondan sonra tahmin edebilmemiz için Doge'de. Shiba.
Arkadaşlar Shiba, Shiba, Shiba. Shiba beş sıfır altmış altı, altmış yedi, altmış beş, altmış sekiz bu aralarda mekik dokuyor. yetmişin üzerinde bir türlü kalamadı. Eğer yetmişin üzerinde kalıp seksen ve doksanlarda aşarsa işte o zaman sıfırın birini altmış olur. Ha, Shiba, Shiba'da beklenti var mı? Yıl sonuna kadar çift sıfır atılması bütün analizciler tarafından, yüzde seksen analizci tarafından, yorumlar tarafından söyleniyor arkadaşlar. Yıl sonu itibariyle yıl sonuna kadar e, Shiba'dan iki sıfır atılabilir şeklinde yorumlanıyor. Çünkü Shiba'da biliyorsunuz yüzde elli hissesi yakılacaktı. yüzde elli hissesi de e, kasaya kilitlendi ve anahtar da çöpe atıldı. Bunu bizzat gazeteler yazdı arkadaşlar. Ee, internet haberlerine düştü. Ama Shiba için bir olumlu yukarı yönlü hareket henüz gelmiş değil. Bekleyeceğiz. Sabrediyoruz. Hep sabrediyoruz zaten. Her gün sabırdayız. Evet. Shiba'dan sonra BitTorrent diyelim arkadaşlar. BitTorrent'te de bakınız. Aynı. Pozisyon aynı. Shiba gibi. Doge gibi. Küçük çaplı bir yukarı hareket. Zaten bunlar bir çıkmaya başlarsa üçü birden çıkar arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Yani BitTorrent, Shiba, Doge. Belki Doge ayrılabilir bunlardan ama Shiba ile BitTorrent bence biraz farklı duruyor sanki. Evet. BitTorrent fiyatı çift sıfır yirmi iki dolarlarda. E, tabii ki bu da Bitcoin'in hareketine bağlı arkadaşlar. Yani Bitcoin nereye giderse bunlar oraya gidecek. Arkadaşlar bakınız T L M'ye bakalım. T L M'de de yukarı yönlü bir hareket yine var bugün. Evet. sıfır on dokuz yirmi dolarlar seviyelerinde. yüzde on yedilik bir yükseliş var T L M'de. Bakınız. Bunları aşağı yukarı her videomda veriyorum ben. Takip edenler, ekrana bakanlar bunları görebilir. Yani orta ve uzun vadede yatırım yapılabilecek coinler arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermeden kendi düşüncemi söylüyorum. Bu anlattıklarımın çoğu orta ve uzun vade için alınabilir. Bana demeyin ki hocam şunu alalım mı bunu alalım mı? İşte buradan kopya çekin arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız onu alabilirsiniz buradan. Yani biz şimdi size şunu alın diye yazamayız. Bunu alın diye söyleyemeyiz. Biz yatırım tavsiyesi veremeyiz arkadaşlar. Onun için bizim yaptığımız analizlerden, anlattıklarımızdan, seçtiğimiz programda seçtiğimiz altcoin'lerden kendinize bir sepet yapmaya çalışabilirsiniz. O da sizin bütçenize uygun hangileri ise onları yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani farklı bir şey söyleyemeyiz. Evet, Binance. B N B'de de arkadaşlar yüzde ikiye yakın bir yukarı yönlü hareket var. Bakınız dedim ya, Bitcoin'de az bir yatay hareket olsa altcoin'ler uçacak arkadaşlar. Yeter ki Bitcoin geri çekilmesin. Yerinde dursun.
yüzde iki ile yüzde bir arası, yüzde bir buçuk arası bir yukarı gitsin, oyalansın, yatay seyretsin. Altcoin'ler bakın ne yapıyor, nereye gidiyor. Evet. Bunu vurgulamak için tekrar söylemek istedim. Binance üç yüz altı dolar seviyelerinde arkadaşlar. Yön yukarı. Saatliğine bakacak olursak, saatlik grafikte de bir düşen trendi kırmak üzere. O da e, hatta bir daha küçük bir W yapmış durumda arkadaşlar. M'ye de dönüştürebilir. Ama dediğim gibi yatay seyri daha mantıklı olur yatay dersek. Çünkü şuralar aralıklar komple bir yatay seviyede devam ediyor. Peki Bollinger bantımıza göre ne diyor arkadaşlar? Bollinger bantımızın üzerine atmaya çalışıyor kendini, bakınız. R S I indikatörümüzü desteklemiş durumda. Durumlar böyle arkadaşlar. Yani Binance'te de bir e, güzel bir hareket olabilir yukarı yönlü. Evet, Binance'ten sonra Ripple bakalım arkadaşlar. X R P'de de küçük çaplı bir yeşil yanıyor saatlikte. E, o da Bollinger Bantı üzerine atmaya çalışıyor kendini. Bunu R S I'de destekliyor fakat satışın olduğunu görüyoruz. Bakınız sıfır elli sekiz dolarlarda şu anda X R P. Dedim ya, X R P'ye güvenebilmem için eski ortağın elindeki Ripple'ların bitmesi lazım. Çünkü eski sahibi devamlı pompalıyor piyasayı arkadaşlar. yüzde on, yüzde on beş Ripple bir hareket yapsa kötü satışı yiyor arkadaşlar. Oradan satıyor, adamın elinde çok var. Evet, ne zaman biter bilmem. Eğer o biterse ondan sonra Ripple kendine gelebilir. Bunu da buradan belirtmek isterim. VeChain. VeChain'de arkadaşlar sıfır nokta, bir nokta altmış sekizlik bir yukarı yönlü hareket, sıfır nokta sıfır altılık bir yükseliş var gibi görünüyor. Ama henüz Bollinger Bandımızın üzerine de çıkmış değil. Durum böyle, yani yatay seyrediyor. Cardano'ya bakalım bir de arkadaşlar. Pardon. Cardano'da da bir nokta altmış ikilik bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyor. Hep aynı arkadaşlar, bakınız. Bu Bitcoin hareketine bağlı. R S I'de aynı destekliyor. Saatlik grafiğinde o da aynı destekliyor. Ee, yön yukarıya doğru görünüyor arkadaşlar şu anda. Hatta şuradaki e, mum grafiğini değiştirirsek daha farklı görebiliriz. Evet. Evet. Yukarı yönlü mumların dikildiğini görüyoruz Cardano'da. Cardano'da çok güzel haberler var ama bir türlü toparlayamadı kendini. bir on dokuz bir yirmi dolar seviyelerinde seyrediyor arkadaşlar Cardano. Evet, Cardano'dan sonra Neo'ya bakalım arkadaşlar. Bir arkadaşımız Neo sormuştu bugün. Neo yatayda. Şu yeşil mumları görsek de bu bir tehlikeli pozisyon arkadaşlar. Çünkü yükselen takoz düşen trend var. Yükselen takoz düşen trend olabilir tekrar. Biraz daha geri çekilebilir Neo.
Eğer yukarı yönlü hareketi devam ettirmezse, Bollinger Band'ın üzerine atamazsa kendini, biraz daha bu takozun yüksekliği kadar geri düşme durumu olabilir. Yani o da e, küçük çaplı bir geri çekilme olabilir düşüncesindeyim. Ne kadar olur? Şu kadar, şunu alırsak eğer şuradan çekilirse, evet yirmi sekiz altmış yedi, şu an yirmi dokuz yetmişlerde. Ee, yani bir euro, bir şey bir dolar geri çekilmiş olabilir. Çekilmesi olabilir. An itibariyle bunu görüyoruz ve satışın da olduğunu e, al sat çizelgemizden, göstergemizden bunu da görebiliyoruz. Peki Chainlink'te bir şey var mı arkadaşlar? Chainlink'te de yukarı yönlü hareketlerin e, başladığını görebiliyoruz. Ama dediğim gibi yani e, hepsi Bitcoin'in küçük çaplı hareketinden dolayı gelen bir hareket bunlar. Bekleyip görmemiz lazım arkadaşlar. Sabredeceğiz. An itibariyle on beş doların üzerinde, on beş nokta altı, yani on beş dolar diyelim. Nereden geldik? elli iki dolarlardan geldik de buraya arkadaşlar. Oldukça diplerdeyiz. Fiyatlar diplerde. Yani çok yüksek bir fiyat yok bu saydıklarımızın içinde. Yani Chainlink ve I O T A. I O T A'da da yön yukarıya doğru çıkacak gibi duruyor ama ben buna hala bir yatay seyri var diyorum. Arkadaşlar genelde böyle. Bir de Clear Network var. Ona bakmadık çoktandır değil mi? Evet. Şuradan bir de Clear Network açalım arkadaşlar. Clear Network yüzde on birlik bir yukarı doğru yük-, e, yükselişi söyleyebilirim. Bakınız Bollinger Band'ını nasıl açmış yukarıya ve hala gidiyor. Clear Network'te de bir yukarı yönlü hareketin başladığını saatlik grafiğimizde söyleyebiliriz. Bunu şu an itibariyle sıfır nokta sıfır yirmi beş dolar seviyelerinde. Biz bunu iki saatliğine de bakacak olursak iki saatliğinde de yönün Bollinger Band'ına göre yönün yukarıya çıktığını görebiliyoruz. İlk etapta geleceği yer yirmi yedi dolarlardır. sıfır nokta sıfır yirmi beş sıfır nokta sıfır yirmi yedi dolarlar seviyesindedir. bir, iki, üç tane indikatörümüz de bunun yükselişte olduğunu destekliyor arkadaşlar. Evet. Diyebileceğim bu. Peki e, oyun coinlerimizden Sand vardı arkadaşlar değil mi? Yani Sand'da var mı bir şey? Sand'da da yüzde üçlük bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki bu Bollinger Band'ımızın yatay seyrine devam ediyor gibi görünüyor şu anda. Evet. Bakın az önce C H R'den bahsettim. yüzde otuz dokuz kırk demiştim. Hala o seviyelerde arkadaşlar. kırk bir seviyelerinde. Bu da düşen trend yükselen e, şeklinde devam ediyor. Hatta hatta ve hatta bunu niye gösteriyorum size? Belki e, niyeti olan arkadaşlar vardır. Beklemesi gereken yerler olabilir. Bakınız arkadaşlar, burada bir çanak var, derinlik var, flama var, hepsi var. Yani hepsi burada.
Her türlü grafik her türlü pozitif görünüyor. Bunu da buradan belirtelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza faydalı bulduysanız, anlattıklarımızdan e, yararlandıysanız abone olup like atabilirsiniz. Bunun için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum bizleri buraya kadar izlediğiniz için. Ve yarın sabah belki fırsatım olmayabilir video atmak için ama bir öğleye doğru, öğleden sonra duruma göre bakıp fırsat bulduğum anda, zamanım olduğu anda bir video daha yarın çekebilirim. Evet, yarınki videomda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah bu gece hafta sonunu güzel kapatırız da yarın güzel bir gün geçiririz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.